Merhaba arkadaşlar. Antalya'dan sevgiler, selamlar sizlere. Bugün de bu işimi başardım. Ne yaptım? Pestil yaptım arkadaşlar. Meyve pestili yaptım çocuklarıma. Kalan hafta sonunda kalmış meyvelerimden. Hem de bu hafta biz şeye gideceğiz. Oğlanı gönderdik miydi? Oğlumuz İstanbul'a gidecek. Biz onu gönderdik mi Şerefli Koçhisar'a memlekete gideceğiz. O yüzden pek bir şey bırakmak istemiyoruz arkamızda. O yüzden de bütün meyvelerimi bu hale getirdim ben. Pestil yaptım arkadaşlar. Ben de ziyan etmek yok. Artık beni tanıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Ve başlayalım videomuza canlarım. Görüşürüz. Meyve pestili yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir tencerem var. Evde biriken meyveleri, yenilmeyen meyveleri, ne var meyvelerden? Armut var, şeftali var, şeftali var, erik var arkadaşlar, erik var, erik var. Başka ne var? Kayısı var. Bir de kayısı var arkadaşlar. Ben bunları meyve pestili yapacağım canlarım. Böyle bir tencereye koyuyorum. Koyuyorum. Bunu bir bardak su koyacağım üzerine, kaynatacağım arkadaşlar. 2 kaşık da şeker. Bu kaynayacak. Mikserleyeceğim ben. Tepsilerime kağıtlarımı koyacağım. Yağlı kağıtlarımı sereceğim tepsilerime ince bir şekilde. Ve kurutmaya bırakacağım balkonuma. Zaten onların özel yeri var balkonumda. Oralara koyacağım tepsilerimi, kuruyacak. 1,5-2 günde biter bu iş arkadaşlar. Ve onları kağıtlardan soyacağım. Keseceğim. Yuvarlak yuvarlak küçük şeyler yapacağım. Boru tarçınlar gibi. Pestil yapacağım arkadaşlar. Onları buzdolabına koyacağım. Öyle koruyacağım. Yoksa başka türlü korunmaz. Arasını açıp içine ceviz koyup çayla içiyoruz biz. Güzel oluyor. Görüşürüz güzellerim. Pestillerimi kaynattım, döktüm arkadaşlar. Balkona taşıyacağım bunları. Balkonda kurutacağım. Orada yerim var.
İşte böyle. Her çeşit meyve var içinde. Şeftali, kayısı, ondan sonra erik. Hepsi var. Armut. Elma yok, ayva yok. Böyle şeyler işte. Onları da mikserledim arkadaşlar. Kaynattım bir bardak suyla 3 kaşık şekerle. Biraz bu ekşi oldu. 3 kaşık şeker attım. Normalde tatlı olunca üzümlere falan hiç atmam arkadaş şeker. Arkadaşlar. Ama bundan da düzelttim arkadaşlar. Ama bu çok mayhoş oldu, ekşi oldu. Onun için torunum da yiyecek ya. O biraz seviyor böyle şeyleri. O yüzden ben ona da vereceğim. Şeker attım yani. Tadı güzel olsun dedim. O şekilde bunları kurutacağım. Sonra ayıracağım kağıdından ve kare kare keseceğim. Ayırmadan önce keserim. Ondan sonra da ayırırım kağıdından. Rulo halinde şey gibi, çubuk tarçın gibi saracağım. O şekilde buzdolabına koyacağım. Şeye koyup, buzdolabı poşetine koyup buzdolabına koyacağım. Saklamam öyle. Ondan sonra da çıkartacağım çayın yanında. Ceviz sarıp sarıp yiyecek herkes. Herkesin tabağına koyacağım. O şekilde arkadaşlar. Böyle tüketiliyor. Çok güzel bir şey, çok kolay bir şey. Öyle işte canlarım. Şimdilik size hoşça kalın.